Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün de Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynuyoruz. Şimdi bakın yine taraftarlarım var, müthiş. Bu arada benim üç yıldızlı yeni bir kahramanım olmuş. Sabah açmıştım. Şimdi hemen test yapacağız ama arkadaşlar sizden şöyle güzel bir like bekliyorum. Like'lar da geldiyse hemen savaşımıza başlıyoruz abicim. Evet, şimdi şu yeni titan karakterimi göstereyim size ama ilk önce kimleri alsak? Hayalet sürücü alalım. Ondan sonra kimi alalım? Yok da sen değil canım. Başka birisi olmalı. Sonra Tara Panteri. Ha yok, Tara Panteri değil. Şurada yeni titan bir tane Traven karakterim vardı. Traven'i bilmiyorsunuz siz. Bir de şu tip bir de diye bir tane karakterim oldu. Bu karakter neyin nesiymiş bir bakalım. Ben sabah oynamıştım ama sizler için tekrar oynayacağım. Umarım bu rakibi yenebilirim. Şimdi karşımdakiler zor görünüyor. Belki yenemem, belli olmaz. Belli olmaz. Haydi bakalım. Başlayalım abi. Şimdi bu kim ya? Bunun adını unuttum ben. Bu bende vardı ama adını unuttum ya. Neyse, diğer bölümde batarım artık ben adına. Gel canım. Artık sen seni patatlamak zorundayım maçı kazanmak için. Evet. Abi çok güzel dövüyorum ve yirmi beş darbe vurmuşum be. Uy, yirmi sekiz darbe. Oy. Neyse ki şimdi ayvayı yedi. Haydi. yüzde yüz canım var şu anda. Oy. yüzde on iki canı kaldı be. Gel buraya. Aman. Hayat yiyorum. Gel buraya. Ve öldü. Bu kadar basit. Hayalet sürücü. Ee, niye oyun böyle bir dondu az önce? Acaba oyun bir dondu ama. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar. Bir önce de kristal açılımı videomdan sonra o videoyu paylaşıyorum. Aha geldi Traven. Traven.
Bakın. Ama be. Adaya yemezdim ben onu ki. Neyse seni öldürmek zorundayım Venom'cum. Kusura bakma. Ama oy. Yılar etti. Yenecek lan beni. Bir dakika. Al şunu sen. Tut şunu. Şunu da tut. Ee, öyle bir şavalattan beklenecek bir hareket. Haydi kaç kaç geri kaç. İşte bu. Sen şunu bir tut. Aa, aklın başına gelsin. Kraven arkadaşlar. Bilmeyenler için oynuyorum onunla. Bak bu, bu tuzak silahlandırıldı diye bir özelliği var. Ama ya. Neyse. Şimdi son karakterime geldi sıra. Bu sabah yeni çıkan bir karakter. Bakalım beğenecek misiniz? Tipi de. İcrası da var bu kızın. Gel bakayım canım. Tut şunu. Tut şunu. Şunu da tut. Şunu da tut. Şunu da tut. <laughs> Oğlum hepsini yedim sen de ya. Ya bakayım biraz da patatlayayım seni. Ama oy bu sefer yemedi. Tebrik ederim seni. Al sana. Al. Arkadaşlar adam çok zorlu bir rakipti ama her zaman olduğu gibi işini bitirdi. Şimdi devam etmek için herhangi bir yere dokunabilirsin diyor. Tamam. Dokundu kardeş. Haydi. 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 İşte bu. Arkadaşlar adamı çok pis patatladım yemin ederim. Bütün talatlarları yaran, yalan oldu. Şimdi gelelim gelelim burada başka bir arena var mı? Şunu oynayalım o zaman. Kaç tane? Şunu bir atalım. Bunu oynasak ya. Ee, ha, o zaman bunu oynayalım. Bunu oynayalım ya. İki ödülümü kalmış madem. Bu arada benim kristallerimde bir şeyler var mı? Adam gibi bir şeyler.
Bir açılsın oyun. Yok. Yok. Doğru, güzel. Güzel bir kristal yok. Şu varmış. Bu neymiş? Bunu çevirmeden mi açayım? Hadi çevireyim. Ee, alttan dört yıldızlı kahraman, beş yıldızlı kahraman falan olur. Ne verdin? Ha, enerji doldurucu mu verdin? Tamam. Enerji doldurma verdi. Bu neymiş? Enerji. Tüm macera enerjimizi doldururmuş. Ee, başta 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 burada bir şey var mı? Parça kristallerim. Hmm, parça kristalim de yok. Çok güzel. Şimdi ittifakta yardımlarımızı da yapalım. Varsa tabii. Bakalım. Ee, ben nereye tıkladım şimdi? Aa, ben nereye tıkladım? Ben oğlum ben nereye tıkladım? Bu ne ya? Bir batayım. Şu yardımlarımızı bir yapalım. Yardımlarımızı yapalım. Ha, tamam. Yardım kalmadı daha ittifakta. Tamam o zaman şunu oynayalım bakalım. Ultron'um var benim. Sonra Havatum'u var. Vision'um var. Evet. Ben de karakterlerimle oynayacağım. Bu arada iki yıldızlı Elektra var bende. Sıra ona da gelecek. Oynarken. Arkadaşlar. E, bu arenada bütün iki yıldızlı karakterlerimi kullanacağım. Zayıflara gelene kadar. İnşallah maç falan kaybetmeyiz. Var da Çitpiri sevenler like atsın. Haydi bakalım başlıyoruz. Thanos'un ekibi. Ya ben bu Thanos'un ekibini tanıyorum artık ya. Tanıdığım ekibini de tanıyorum. Çok dövüşüyoruz bunlarla. Vallahi. Thanos'un ekibi, Thanos'un ekibi beni izliyorsanız adınızı yazın. Evet gel bakayım, gel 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 gel. Şöyle bir al. Oo. Abi adamı duvara dönkürttüm ha. Affetmedim. Baş şampiyonlar tanımaya bağışıklıdır diyor. Bu arada oyuna hiç güncelleme gelmedi ya. Bir güncelleme gelse iyi olur bence. Oyun hala eski püstü duruyor. Ay ama ama ay oy oy. Beş tane durdurulamaz oldu. Ama kardeş bak sen durdurulamaz olma bence. Ee, böyle de yani çok zor oluyor.
Evet. Hadi bakayım canım. Seni öldürürüm. Havot. Ben bu Havot'u aslında nereden almıştım ya? İki yıldızlı kahraman kristalinden mi almıştım? Yok. Tuvaletçi oyuncu kristalinden mi almıştım? Hatırlamıyorum. Neyse. Burası, bunu pataklayacağız o zaman. Gel bakayım. Thanos'un Thor. Ama git ya şey. Ay. Baltasıyla vuruyor bana. Balta mıdır? Çekiç, çekiç. Balta değil. Evet Thor'cuğum sen ye şunu. Oy. Arkadaşlar. Adam var ya. O top manyağı oldu yemin ederim. Şöyle bir iki tane patates al şunu sen. Ay. Vurdu. Al. Ne? Al sen şunu bir ye. Ama arkadaş adam Thor'da güzel oynuyor. Ama neyse can da işini bitirdi. Oh be. Sonunda öldü arkadaşlar ya. Bu neydi? Adam ölmek nedir bilmiyor ya. Ah, hedef ölümleri alırdı. Hedef zinciri tamamlandı. Bilmem ne. Haydi bakalım. Sıradaki karakterim, karakterlerimize geçelim. Abbas şimdi Emma Frost. Evet şimdi şu Thanos'un ekibiyle. Oğlum yine mi Thanos'un ekibi? Thanos'un ekibiyle çok sık dövüşüyorum arkadaşlar. Neden acaba? Haydi dövüşelim. Dövüş başlasın. Hulkbuster'ım. Bu arada Akrep diye bir tane karakter de çıktı. Yeni. Al. Al şunu. Al şunu. Şunu da al ama süperim boşa gitti. Evet tamamdır. Şu gelecek aşama noktasına ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonra Night Driver'la iki üç maç atarız. Videoyu bitiririz. Haydi bakalım. Magic. Gel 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 gel. Ağzını burnunu kırayım hemen. Oy. Altını da iyi güçlendirmişim ha. Ama benim kendi kendime canım gidiyor. Evet. Altına da böyle.
Altında da işimizi bitirdik arkadaşlar. Evet. Oy, bu adam neymiş? Bu adamın adı neydi ya? Cinler Kralı mıydı neydi? Cinler Kralı mıydı bu? Ay Tayci cin mi? Bunun ya, ye, yeşil cin miydi neydi? Unuttum bunu. Bende var mıydı ya bu karakter? Umarım vardır, güzel bir karaktere benziyor ha. Oy yine mi ya? İnşallah vardır bende yani. Ben de olmasını diliyorum. Şunu ama yemezdim ben onu. Evet. Yani şimdi ayva yedim. Ay anam. Oy oy oy. Anam ne yaptım? Oy. Kafasına indirdim bir tane. Gel bakayım. Taytayından düştü. Evet. Devam ediyoruz. Bu arada ben Night Traver'ı çok beğeniyorum arkadaşlar. Ee, ha tamam, bitmiş zaten maç. Bakalım. Hedef ödüllerine ne kadar kalmış? beş yıldızlı kahraman Risale parçası. beş yüz şey. Ee, arena rozeti. Savaş rozeti. Şu akrep var bende yeni çizen iki yıldızlı. Ve şurada iki yıldız elektra var. Onları da videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Şu hedef ödüllerini aldıktan sonra deneyeceğim. Evet, haydi. Devam canım. Dras varmış, demir yumruk varmış, Macit varmış. Bu da mı Thanos'un ekibi yoksa? Ee, bu Tand'ın ekibiymiş. Bana hep ekip isimli arkadaşlar geliyor yalnız ha. Gel bakayım. Adem ekibi. Ben Tand'ın ekibiyle de uzun zamandır dövüşmüyorum ama tanıyor sayılırım.
Şunu bir alsın o. Ondan sonra bir tekrar düşünsün. Bir daha düşün canım. Bu can mı kazanır? Yoksa senin Drax'ın mı? Tekrar düşünmeye hazır mısın? Değil misin? Değil, değilsin değil mi? <laughs> Gel canım. Ama hmm, nerede ya? Gel buraya, gel gel gel. Oy fena yedi. Gel vur bana, sana çekeceğim haydi. Bak fena yedim. Evet canım. Vay vay yedin yedin. Ne yapacağım ona bilmiyorum ha. Oy. Ne yaptım adama? Hiçbir şey anlamadım. Neyse boş ver bakayım. Sıradaki dövüşümüze geçelim. Haydi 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 haydi. Sıradaki dövüşümüz ee, bu karakterin adı ha Yellow Jacket'la. Gel canım. Gel Madit'ciğim. Şunu bir tut. Gel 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 gel. Oy. Gel bakayım. Şunu bir yesen. Ya ya. Sen şunu bir ye canım. İşte bu. İşte budur. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel öldürdüm adamı. Şimdi bakalım bakalım. Ha, dövüş bitmiş. Eskiden bir versus birler vardı ama. Ben herhalde ta bu oyunu indirmeden önceydi. Ben oyunu indirene kadar kaldırılmış herhalde. Allah'ım yine mi Thanos'un ekibiyle savaşacağım ya? Thanos'un ekibiyle savaşı savaşa tüm yeteneklerini falan bilmiş oldum. Yani karakterleriyle nasıl, ne tarz oynuyor biliyorum. Ona göre dövüşeceğim ve şimdi bu dövüşten inşallah hiç dayak yemeden çıkmaya çalışacağım. Aman ben öyle mi yapıyorum? Karadır ya.
Bak bir tara dol, şuna iki tane yapıştır, tamam mı? Şuna şöyle bir süper çekelim. Gel canım, gel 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 gel. Ağzını burnunu kırarım senin. Oy. Fena dövüyorum yalnız. Oy. Adam duvarda ve adam duvarda. Ha şunu. Abi otuz yedi darbe vurdum anca öldü, öldü ya. Vallahi seksen, otuz sekiz, otuz yedi darbe falan vurdum. Yani anca öldü. Sıradaki dövüşümüze geçelim. Macit yine mi? Ya bu tanesi bir karakterlerini diriltip diriltip oynuyormuş sürekli. Boş yere kredi harcıyor. Seversin canım. Hani benim Sentinel de iyi. Bayağı iyi. Aa oy. Arkadaşlar ay oy. yüzde yüz candan düşürecek bakalım. yüzde yüz candan yetmiş dörde mi düşürdüm be? Vallahi helal olsun diyorum. Vallahi helal olsun diyoruz ve Macit'i Allah rahmetine uğurluyoruz. Evet. Şimdi son dövüşümüzde başarılı oluruz umarım. Haydi bakalım. Haydi. Haydi. İşte bu. Başladık. Ama ama gel canım. Al sen şunu. Evet. Şunu da al. Ah Allah be. Ya arkadaş ben bunu nasıl yerim? Nasıl yerim? Nasıl yerim? Nasıl yerim? Arkadaş. Adam var ya öldü öldü. Gelelim sıradaki maça. Yeni karakterleri tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bu arenada üç seviye karakterlerinizi kullanamıyorsunuz. Ancak iki ve bir yıldızlı karakter arasını kullanabiliyorsunuz. O yüzden söylüyorum ki oyun eğer ki e, şey yaparsa üç seviye karakterinizi kullanmanıza izin vermezse şaşırmayın. Ben maçta atıp ödülleri alıyorum. Ondan sonra bunu tatmin almış batarım. Ona dire oynayacağım bu arenayı.
Evet bakalım. Sıradaki dövüşümüzde de inşallah başarılı olursak. Al sen şunu. Al sen şunu. Al sen şunu. Al şunu. Ya ama be. Yemezdim ben onu ya. Ben dert alacağım. Ya ya. Oğlum onu yiyeceğimi mi sanıyorsun sen? Süperimi onun canı yirmi olduğunda atacağım. Ama süper çekmesi lazım. Haydi canım haydi. Onun bak süper çekmem lazım. Eee yeter be. Başlarım senin süperine. Öl lan. Öl lan. Evet. Akrep'le kazandık. Akrep'le kazandık arkadaşlar. Şimdi gidelim gidelim. Bakalım başka bir şey var mı? Elektra var sırada. Oy. Tut. Oy. Al şunu. Ama zamanında bırakamadım ki. Al sen şunu. Ya şöyle iki tane de düz yapıştırayım sana. Tamam mı? Ama dayak yiyorum, dayak yiyorum. Al sana. Al şunu da bıyığı. Ha, ne oldu? Allah kahretsin. Yedi tuttu. Ay vay hadi. İnşallah canımı sıfıra düşürmez. Şuna bak nasıl süper çekiyor bana ya. Gel bakayım. Öl. Elektra da güzel bir karakter. Onu da seviyorum. Evet, devam ediyoruz. Sıra karakterimiz. Ee, neydi benim elemanın adı ya? Danton mıydı neydi? Neydi? Yabancı bir ismi vardı. Deadpool muydu neydi? Ha, tamam Deadpool, Deadpool. İsmi Deadpool. Arkadaşlar oyunu, oyunu uzun zamandır girmediğim için bugün televizyon seyrettim daha çok. O yüzden unutmuşum karakterlerin adını. Elektra hariç. Abo. Adam yıldırımla öldürdü bizi be. Thanos'un ekibi güzel oynadı ha. Şimdi ödülleri alalım.
Yeniden. Ee, aldım ödüllerimi. İşte son ödüller. Evet, şimdi bakalım. Ne var ne yok. Şu alttaki şeylerden on iki tane ne varmış burada ya? Ben ne biriktirdim burada on iki tane. Aman. İşe yaramaz saçma sapan şeyler yani ya. Bunlar neymiş? Bunu alayım açayım. Şey seçici ya. Şunu seçeyim. Aman şunu seçeyim bari ya, ne yapayım? Ne yapayım? Son ödüller kaldı arkadaşlar. Onu da bir sonraki bölümde oynarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.